Şeyi hiç düşündün mü? Finansal başarının ne bildiğinle pek alakası olmayıp daha çok nasıl davrandığınla ilgili olduğu fikri. Yani ilk başta biraz garip geliyor kulağa, değil mi?
Evet.
Bugün elimizde Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabından bazı bence çok çarpıcı bölümler var. Amacımız da biraz şu, senin parayla kurduğun ilişkiyi, o kararlarının arka planında neler şekillendiriyor, o psikolojik etkenler neler, onlara bir bakmak.
Kesinlikle öyle. Kaynaklarda da şey var, hani zeka ve eğitimin finansal felaketleri önlemeye yetmediğini gösteren bir sürü örnek var. Hatta bazen işleri daha da kötüleştiriyor.
Evet.
Ama tam tersi de geçerli. Doğru davranışlar, mesela ne bileyim sabır gibi, alçak gönüllülük gibi şeyler sıradan insanları bile acayip varlıklı yapabiliyor.
O hademe örneği mesela.
Aynen o hademe örneği, yani çok iyi eğitimli bir yönetici batarken mütevazı bir hademe sessiz sedasız milyonlar biriktiriyor. İşte bu davranışsal ayarlar neden bu kadar önemli, onu anlamana yardım etmek istiyoruz biraz da.
Evet, o Ronald Read hikayesi beni de çok etkiledi. Kaynaklarda. Adam hademe, yatırımcı ama öldüğünde milyonlarca doları hayır kurumlarına kalıyor.
İnanılmaz.
Diğer tarafta Richard Fuscone var. Harvard mezunu, parlak kariyer, her şey var ama açgözlülük diyelim, aşırı risk alma yüzünden patlıyor.
Patlıyor, evet.
Aradaki fark bilgi değil yani. Tamamen davranışsal. Sabır, sükunet bir yanda, diğer yanda açgözlülük, panik. Bu da gösteriyor ki başarı cidden roket bilimi değil, davranış bilimi.
Bu davranış farkı da sanırım şuradan kaynaklanıyor. Kişisel deneyimlerimiz ne kadar belirleyici olduklarını gösteriyor. Kaynaklardan birinde acayip bir istatistik vardı, hatırlıyor musun? Dünyada olan bitenin belki %0.000001'ini falan ancak deneyimliyoruz. Minicik bir kısım.
Evet, çok küçücük.
Ama bu küçücük deneyim bizim dünyaya bakışımızın belki de %80'ini oluşturuyor.
Vay canına.
İşte bu yüzden hani senin için tamamen saçma görünen bir finansal karar, başka birinin geçmişine göre, belki onun yaşadığı enflasyona, kıtlığa göre falan son derece mantıklı olabiliyor. Herkes kendi penceresinden bakıyor yani.
Bu çok ilginç bir nokta ya. Herkesin kendi normali var o zaman. Kişisel bir lens yani.
Aynen öyle.
Ve bu lens belki de kaynakların altını çizdiği diğer bir önemli ayrıma getiriyor bizi. Zengin olmakla varlıklı olmak. Hani o süper pahalı arabayı görürsün yolda, İçinden geçirirsin.
Hı hı.
Vay be, ne kadar havalı adam kadın. Kaynak diyor ki aslında orada düşündüğün şey şu. Benim böyle bir arabam olsaydı insanlar beni havalı bulurdu. Odak başkalarının takdiri yani.
Tam olarak bu. Ve işin komik tarafı ne biliyor musun? Başkaları senin o pahalı arabana baktığında sana hayran olmaktan çok onu kendi istekleri için bir ölçü olarak kullanıyor. Ben de bundan istiyorum gibi.
Yani Aslında kimse bana hayran olmuyor.
Pek değil. Yani zenginlik genelde gösterişle ilgili, görünenle. Ama asıl varlıklı olmak, yani gerçek servet, tam tersi, görünmeyen kısım. O harcanmamış olan para.
Harcanmamış para.
Evet, işte o birikim sana seçenek sunuyor, esneklik veriyor ve en önemlisi zamanın üzerinde kontrol sahibi olmanı sağlıyor.
Zaman üzerinde kontrol. İşte bu galiba kilit nokta. Şey vardı, Angus Campbell'ın mutluluk araştırması.
Evet.
Onu destekliyor bu dediğimi, değil mi? Yani insanları en mutlu eden şeyin öyle yüksek maaşlar, büyük evler falan değil de hayatlarını kontrol edebildikleri hissi olduğunu bulmuş.
Aynen öyle. Paranın satın alabileceği en değerli şey belki de o özgürlük. Hani bugün canım ne isterse yapabilirim diyebilmek.
Peki tamam güzel de bu kontrole, bu gerçek varlığa nasıl ulaşacağız? İşin sırrı ne?
İşte orada sabır ve zaman faktörleri devreye giriyor. Kaynaklar Warren Buffett örneğini çok veriyor. Buffett'ın olayı sadece iyi yatırımcı olması değil, belki daha da önemlisi inanılmaz uzun bir süre, yani neredeyse çocukluğundan beri oyunda kalması.
10 yaşından beri diyor, evet.
Bileşik faiz denen şeyin gücü ancak zamanla ortaya çıkıyor. Hani Jim Simons gibi çok daha yüksek yıllık getiriler elde eden adamlar bile var ama daha geç başladıkları için Buffett kadar bir servetleri olmuyor.
İlginç. Demek ki sadece getiri değil.
Hey, mesele aynı zamanda piyasanın o iniş çıkışlarına, krizlere falan dayanıp hayatta kalabilmek. Borca girmeden, panikle satmadan oyunda kalmak. Asıl olay bu.
Hayatta kalmak. Kulağa biraz şey gelse de savunmacı gibi ama anladığın kadarıyla uzun vadeli başarının temeli bu. Bu da bizi sanırım kaynaklardaki hata payı kavramına getiriyor.
Tam olarak ona getiriyor. Yani planlarının plana göre gitmeme ihtimaline karşı hazırlıklı olmak. Bir tampon bırakmak kendine.
Anladım. Her şeyin tıkırında gideceğini varsaymamak yani.
Aynen. Gelecek belirsiz çünkü. Ve piyasadaki o dalgalanmalar var ya, onları bir ceza gibi görmemek lazım. Daha çok uzun vadede potansiyel olarak daha yüksek getiri için ödenmesi gereken bir giriş ücreti gibi düşünmek gerek.
Giriş ücreti. Güzel bakış açısı.
Bu bakış açısı zor zamanlarda sakin kalmana, uzun vadeli hedeflerine odaklanmana yardım ediyor. Bir de şu var tabii, herkesin finansal hedefi farklı, risk algısı farklı, zaman ufku farklı.
Doğru.
Önemli, çok kritik.
O zaman özetlersek, bugün baktığımız kaynaklar diyor ki, parayla ilgili başarı aslında karmaşık formüllerden falan çok daha temel insani davranışlarla ilgili. İşte alçak gönüllülük, sabır, harcamaları kontrol etmek, uzun vadeli düşünebilmek gibi şeyler.
Evet, temel ama zor şeyler.
Aynen.
Ve hani zengin görünmeye çalışmak yerine asıl o görünmeyen varlığa, yani zamanın üzerinde kontrol sahibi olmaya odaklanmak en büyük ödül gibi duruyor.
Kesinlikle ve tüm bu konuştuklarımızdan sonra belki de herkesin kendine sorması gereken en önemli soru şu: senin için yeterli ne demek? Yani senin kendi finansal oyununun kuralları ne olmalı, hedeflerin, sınırların nerede?
Evet, bu önemli bir soru.
Cevapları çok kişisel tabii bunların ama üzerine kafa yormak kendi finansal yolculuğunda sana sağlam bir pusula olabilir gerçekten.